Kahvaltım anlamsızdır.
Oğlum Müslüm gibi söyleyeceksin oğlum.
Seninle bizim ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım.
Sensiz olmaz, sensiz İlk sigaram bile tatsızdır.
Sensiz olmaz.
Sensiz olmaz.
Yine
Kör oldum abla.
Kör oldum.
Kendi kendime
sormadan duramadım.
Niye?
Seni böyle istiyorum diye bulamadım. Niye?
Ama Müslüm Gürses tarzı öyle dedi ya.
Kendi kendime sormadan duramadım.
Müslüm Gürses.
Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.
Fazla arabesk oldu bu kadar. Keseceğim
Abi çok iyiydi ama lavuk ya. Allah rahmet eylesin harbiden.
Müslüm Gürses
On numara, on numara bir herifti var ya.
Gece gelmiş yatağım bomboş.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Sen uzaktasın ben uzanmış.
Sensiz olmaz.
Aşk bir dengesiz kişi.
Özür yalandan gülümsemesi yok mu?
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
<laughs> Ne diyor? Özür işi yalandan gülümseme yok mu diyor.
Dengeye dönüşen bir
Çok
Yalandan söylemesi mi?
sevgi. Sensiz olmaz yine.
Tabii
Kendi kendime sormadan duramadım.
Ritim tutacağım şimdi.
Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.
Aşkım gürültü yapıyorsun, yapma.
Yine kendi kendime sormadan duramadım.
Duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım. Ra la la la.
Niye, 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 niye?
Olayı nereye bağladın?
Niye, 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 niye? Buradan nereye gider? Bodrum Bodrum olur mu?
Peki bir şey sorabilir, bir şey sorabilir miyim?
Bodrum Bodrum.
Niye?
Nasıl anlatsam? Nereden baş?
Nereden başlasam?
Gittim ben.
Sıçtı.
Olmaz mı?
Süper olur.
<laughs> Olmadı.
Kapatıyoruz o zaman.
İşte onun için dedim zaten.
Kapatıyoruz, bitti bitti. Abla.
Kör oldum.